Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok gizli bug'lar buldum, onlar birazdan tek tek göstereceğim. Toplamda 4 tane yeni gizli bug buldum. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma halen abone değilsen abone olup videoyu beğenmeyi ve daha fazla bu tarzda videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bize gereken çok yönlü manevra teçhizatı, bunu buluyoruz ve haritada gösterdiğim yere geliyoruz. Arkadaşlar modun olduğu her haritada bu bug'ı yapabilirsiniz. Tam olarak gösterdiğim yere geliyorsunuz ve aynen yaptıklarımı yapıyorsunuz.
Marked a location.
Yapamadığınız yerler olursa yorumlara yazın. Çok yönlü manevra teçhizatını tam olarak gösterdiğim yere hizalayıp oraya doğru uçmanız lazım. Buranın arkasına geçerek pusabilirsiniz ve düşmanlarınızı öldürebilirsiniz. Bir kez daha nasıl çıkabileceğinizi göstereyim arkadaşlara, aynen yaptıklarımı yapın, çok kolay zaten. Şimdi bir diğer taktiğimize geçelim arkadaşlar. Haritadan gösterdiğim yere geliyorsunuz ve buradaki ağacı buluyoruz. Bu ağaca doğru çok yönlü manevra teçhizatını kullanarak uçuyoruz ve sonra bu tuşa basıyoruz. Çok kolay, birkaç denemede rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada havada kalacaksınız, buradan rakiplerinizi rahatlıkla vurabilirsiniz.
Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Bu taktiğimizi gösterdiğimize göre bir diğer taktiğimize geçelim. Arkadaşlar çok yönlü manevra teçhizatını buluyoruz. Arkadaşlar çok yönlü manevra teçhizatını bulduktan sonra benim gittiğim yere gidin. Buraya geliyoruz, aynen yaptıklarımı yapın. Tam olarak buraya çıkıyoruz ve buranın içerisine giriyoruz. Buradan rahatlıkla rakiplerinizi vurabilir ve burada pusabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer taktiğimize geçelim. Daha fazla bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Livik'teki bu çağırmaya geliyoruz ve çok yönlü manevra teçhizatını buluyoruz. Aynen benim yaptıklarımı yapın. Buraya çıkıyoruz, buradan rahatlıkla rakiplerinizi vurabilirsiniz.
Marked a location.